Emre, Emre sen sen manitalarına yazmaya devam et Emre.
Söylemiyorum. <laughs> Aynı anda üç dört kıza.
Bir tanesi onun, bir tanesi benim.
Abi oğlum adam ekranını aç aynı anda dört kıza yazıyor.
Neyse, e, e, evet arkadaşlar. <laughs>
Buralar, buraları bölme. Buraların duyulmasını istiyorum.
Burada <laughs> Emre ifşa değil mi?
<laughs>
Burayı videonun başına böyle şey olarak, hani videonun başına bazı komik anlar konulur ya. Ondan sonra error efekti verilir.
He, aynen. Aynen.
Öyle başlar video. Onu koy, öyle koyarız hocam. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra yeni bir Valorant videosundayız. Uzun zaman sonra videodayız. Yanımda iki tane konuk var. Evet, konuşun artık.
Ne diyelim? Ben Emre.
Ben, ben
Ev
Beni tanıyorsunuz.
Ege, beni U C N videosundan tanıyabilirsiniz. Ee, biraz sesim değişti. Ee, tek değişim bu yani. Valo indirdim ben, yeni başlayacağım şimdi.
Evet. Bir level.
İdris Emre ile beraber gireceğiz. Emre, sana sırayı bırakıyorum.
Beni tanıyorsunuz zaten.
Evet.
İlk videolardan beri varım.
Neredeyse her videoda var zaten bu adam. Dostluk arka dostluk arkadaşım ne lan? Dostum. Kras on bir de dostumdu ama o çok videolara gelemiyordu. Bir iki tane videoya falan gelmiştir. Neyse, boş lafı uzatmayalım. Başlayalım. Bismillah.
Bana yeni seti alabilecek insan var mı?
Yok. Bu arada Emre, şey, diğerlerinin sesini kapayacağız, haberin olsun. Duymayalım diye, video çıkmasın diye.
Aynen.
Şimdi böyle terbiyesiz terbiyesiz şeyler diyorlar insanlar.
Tabii ki.
Aa, güzel konuklarımız, izleyicilerimiz böyle <laughs> şeyleri durum, duymak zorunda kalmasın.
Ee, şi- rakipleri, rakiplerimiz, rakiplerimiz saygılı çıkamayabilirler arkadaşlar maalesef.
Evet. Maalesef. Ya az önce bir tane maç yaptık da
Bazıları, bazıları çok kibar konuştukları için.
onu koyamadık. Evet, neyse.
O, biz neden yurt dışı serverında oynamıyoruz peki?
Neden mi yurt dışında server? O bilmiyorum ki, hiç düşünmedim. Şunların sesini kapayım, evet. Hadi bakalım.
Bir seçemediler ya.
Ben bir şey fark ettim.
Evet, dinliyorum.
Neon'un kolundaki dövme
Evet.
neydi? Veto'nun kartıyla aynı.
İyi.
Evet.
Kartı dediğin
Bakabilirsin. Hani böyle çapraz kum saati gibi bir şey var ya. Aynı dövmesi var. Neon'un da kolunda.
çevre kum saati. Kart. Bilmem ki. Dediğin şey şimşek değil değil mi?
Değil.
Yani, tamam.
Emre, senin niye level gözükmüyor lan?
Ben leveli kapatıyorum.
Emre leveli kapanmış çünkü. Ama doksan altı level.
doksan yedi.
Tamam.
Ne salağız.
Evet arkadaşlar ilk maç elimiz pek ısınık değil. F'ye basacağım.
Oo.
Vay ne kadar değişik. Normal bir C S oyuncusu arkadaşlar.
Eşek.
<laughs> Ne diyorsun lan? Terbiyesiz.
C S D globalim.
Bu ne?
C S D globalim.
Eşek dedik ya.
Hmm, yalan söylemiyorum.
Hadi hadi diye bağırıyor ya.
Bu arada yeni gelen Bandit silah yakından tek atıyor. Ne bileyim uzaktan yüz on falan vuruyor sanırım. Öyle Şerif gibi de Ghost gibi de hasarı Şerif, oynayışı Ghost gibi güzel bir silah bence, ben beğendim.
Spike'ı biz kuruyoruz. Bunlar saldırmaya gidiyor.
Acaba Reyna Sp- gerçekten acaba Reyna Spike'ı kurmayı düşünüyor mu?
Oo.
Öyle bir düşüncesi falan var mı? Onu merak ediyorum. Arka.
Oo. Karşıda karşıda tavuk döner var beyler.
<laughs>
Karşıda tavuk döner var.
Hadi yiyelim.
Abo. Sizce Ghost, Ghost mu Bandit mi? Bence Bandit.
Bandit bence ya. Ege, E- Ege, <laughs> Ege senin düşünceni alalım. Ghost mu ban? Ege bence pompalı alma ya.
Şu olmaz.
Spectre falan alsaydın daha iyiydi yani.
Oğlum para yok ki ne yapayım?
Oğlum Spectre daha ucuz lan.
Ha. Hiç bakmadım ki. Gözüme bir tane kestirdim.
Niye? Olsun, yeni yeni silahları denemek güzeldir hocam. Ben şunu bir alayım hemen. Aa Odin almış ya. Ayıp. Ayıplı silah.
Oo. Oo.
Oo, elim alışmadı ya.
Reis.
Dur bir daha yeni başladık. Abi ne yapıyorsun?
Aa. Oğlum Viper üçledi bizi.
Takıma bak. Ya.
Oha. Kutay. Kutay ne yapıyor Kutay? Kutay.
Kutay almış Odin eline bela atıyor.
Oo.
Eyvah.
Reis Prime açtı.
Bu da o Odin de Prime işte.
Kutay sakin ol. Kutay on bir arkandayız. Kutay, Kutay ne yapıyor?
Ya abi hava atacağım diye. Abi birkaç kişi öldürdü sonra bir havalara girdi.
Kutay çok da güzel oynamıyor ya. Rakip kötü. Ya ben de bunu sıfır kill'le söylüyorum. Bir kill'le söylüyorum ama. İkidir ne bileyim spike kurarken falan falan bir şeyden ölüyor.
B hiç yok. B B B. Bunlar A'ya gitmiş. Neyse onlar bize yem oldu. Güzel olur.
Oğlum yayın yapmak için gön gittik zaten.
Zaten. Biraz açılalım. Ay eyvah.
Ya beyler yanda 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 tavuk döner.
Ben bakıyorum.
Oğlum dur, iki tarafta da var. Tamam ben şuraya bak.
Bir düşman kaldı.
Nerede? Diğeri? Şurada asil var. Tamam neyse aldık.
Aldık.
Güzel. Reklamımızı da yaptık hocam.
Bu yarının son turu.
Güzel.
Kolaydı.
Bedava şerif arkadaşlar. Bedava şerif.
Yine buradan gidelim ya.
B B B. Spike spike. Eyvah yanlışlıkla Q attım ya. Çabucak. Oğlum korktum ama siz de geleceğiniz mi artık? Acaba?
Oğlum. Herif bir anda çıktı ya.
Bir anda bıçağa geçtim.
Emre eğilme sen ya.
Diğer türlü vuramazdım onu.
He vurabilirdin.
Ayakta kalan son oyun.
Ente. Evet, geliyorum ama. E- Ege. Ben geride duracağım ya ölmek.
Abi.
Ayakta kalan son oyun.
Abi hemen de öldünüz ama ne oldu ya böyle?
Çok fena kaybettik. Çok fena kaybettik.
Ama açılma diyorum B G. Açılma. Bir sakin.
Düzgün yaparsanız sorun çıkmaz.
Aim fight'a girmeyi deneme. Pus bir yerde.
Spectre alacağım ben.
Allah. Kalkan alamıyorum. Eyvah B mi yoksa?
Ya abi şimdi mi şarj bitiyor diye mesaj attı ya. Birisini aldım da öldüm ya.
İş kafada bitiyor. Gözlerini kapat.
Oha birisine seksen sekiz vurmuş ha ölmemiş.
Ayakta kalan son oyun. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Aha. Ses verdi. Eyvah ben çok kötüyüm.
Ah be.
Saldıranlar kazandı.
Nasıl vurdu lan beni öyle? Helal olsun diyelim.
Aslında vurmuştum da kafasından. Sağlık olsun.
Arkadaşlar telefonum nasıl? Bir bakın. Telefonum nasıl?
Ay.
Emre telefonum nasıl?
Reis mük be. Telefona bak.
Aa, telefon kardeşliği. Ama böyle.
Ah be alıyordu. Oh oh.
Oo çok kötüyüm bu.
İdris'i İdris'in eğim anlık tutmadı.
Vurma vurma.
Merhaba.
Evet arkadaşlar. Günün ilk bıçağı.
on bir can. on bir can.
Günün ilk bıçağı. <laughs> Buradan da Krason bire gönderme oldu yani hocam reklam.
Hocam ayıp oluyor ya.
Günün ilk bıçağı geldi hocam, güzel.
Valla videoda bana sövenler varsa kusura bakmayın. Oynayamıyorum çok.
Yoktur ya.
İnşallah.
Hocam benim deyimim de bir tutmadı ya, bir olmadı hocam. Ben o yüzden bir Spectre bir alayım da. Hatta video klip çıksın bir birader.
Bir şey diyeceğim, biz yakında canlı yayın falan mı açsak ya?
Gelen olmaz ki. Çok aktif. Ya sonra bakarız bir. Rahat bir Spike'ı kurar mısın peki?
Ha?
Spike'ı bir kurur musun?
Orada.
Adam girdi saydı.
Öldü. Ultim hazır. Bir düşman kaldı.
Oğlum sakin lan.
Spike'ı da tam kurmuştum öldürmüş.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecek.
Olsun. Ulti puanı falan veriyor.
Şansa bak.
Na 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 na.
Teçhizat lazım.
Ha. <laughs> Ege diyor.
Tamam.
E, Ege de söylüyor çünkü.
Hızlı hızlı.
Eyvah yanlış ulti açtık ya.
Allah! Lan kör oğlum.
seksen. Çok kötü vurdu.
Spike B'de düştü.
Ben cidden kör oldum arkadaşlar. Eğimim yüzünden. Arka var arka.
Eyvallah. Görmemiştim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi ya.
Abi çıldıracağım, bir saniye dinle ya, bir saniye.
Ente.
Eğilip tarıyorlar, olmaz böyle.
Ben de sonra vuramıyorum.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Sonra bu Kimet niye vuramıyor bu adamı?
Diyorsa alsın. Eksik bir şey kalmasın.
Tamam abla.
Abla. <laughs> Tamam abla, sakin ol.
Ee, İdris ne yapıyor? İdris. Oo, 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 oo.
Kendin.
Beyler iki level oldum. Çok büyük başarı.
Beyler iki level olmuş Cross on bir. Yani her level ona bir, her like ona bir tebrikler arkadaşlar. Her bir like ona bir tebrikler.
Like gelmeyecek ki. Like gelmeyecek.
Sus sus sus.
Dislike atarlar.
Sus sus.
Dislike atar.
Sus.
<laughs>
<laughs> Her bir like tebrikler.
Dislike atacaklar.
Ya bir sus ya.
<laughs> Abi sanki ünlüyüz.
Arkadaşlar siz siz bunu
En bak en fazla iki videoda yüz izlenme falan alıyoruz. Yani.
siz bu moru dinlemeyin arkadaşlar bu.
Aa, ağlama moruk.
<laughs> Siz bunu dinlemeyin. Siz çok iyi insanlarsınız.
Dur kaçma dur.
Niye kovalamaz mısın?
A'da düşman var.
Oo, oh.
Oha be. Direkt aldı.
Güzel bu.
Sage ne yapıyor lan? Sage bir şeyler yapıyor.
Sage Cypher acaba sayda gelecekler mi artık? Çünkü burası.
Sage bıçakla geziyor. Oğlum Sage ne yapıyorsun?
Çok korktum.
Bıçakla ne geziyorsun?
Hayır, yanlış tuşa bastım ya. Ama kanka bunlar bir de shift'e basıyor, Allah'ım deli ya.
Spike yerleştirildi.
Az önce bıçakla geziyor. Oo, ayakta tek kalan oyuncu olacak.
Cypher.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reis bizim takım
Rakip öldürüldü. Beşli bela.
biraz takım biraz ya karşı rakibin hepsi bir kilo alınca öyle oluyor.
Ah be. Beşli bela mı? Oo.
Jetleri naz yapıyor galiba.
Ne yapacağız ya? Evet.
Spectral Arzır falan.
Spectre'la arzu alacak param var mı? Ha, olabiliyormuş.
Var tabii oğlum.
Ben şerif alayım bu turluk. Ya Ege ne yapıyor? Emre ne yapıyorsun?
Çekil lan.
<laughs> Sakin ol. Şampiyon. Ş- Sakin ol şampuan.
Asıl sen sakin ol şampiyon. Dün şampiyon olmadınız mı oğlum siz? Allah Allah.
Orada.
Oo yukarıdaymış görmedim.
Spike A'da düştü.
Gözüm yetmiyor. Öldü mü? Ha, okey.
Omen ya. Oy Omen.
Ne görecekler ki?
Of, of.
Bir düşman kaldı.
Of, çok iyi vurdun kanka.
Teşekkür ederim kanka.
Rica ederim.
Spike alıp kaçma olasılığı yüzde kaç acaba?
Dolduruyorum.
Oo, oo, oo. Ne yapıyorsun adamım?
Ayakta kalan
Ey yo, ben bir gaza geldim de.
İdris ne yaptın sen az önce?
<laughs> Şey, saçını ördüm.
İdris. Ya abi ka kas hafıza, kas
Saçını <laughs> ördüm.
diz çökme sırası on.
hafızası. Yapacak bir şey yok.
Hafıza kası.
Hadi hadi hadi.
Hatırlıyor musun şey Roblox oynarken?
Sakin ol, sakin, tamam. Eskiler hakkında konuşmam hocam.
O dur anne, videodayız dur. Anne
Ey yo. <laughs> Tam burayı keserim.
Aa, odaya baskın.
Burayı keserim, merak etme. Kesmeyeceğim.
veya annem geldi, keseceğiz bunu. <laughs>
Kesmeyeceğim. Bütün herkes. Bununla dalga geçme ihtimali de var. Ünlü olma ihtimali de var. Bunu biliyor muydun? Ama dalga geçilme ihtimali yüzde doksan dokuz.
Lan o abi eğimim tutmadı yemin ediyorum. Adam dibimde vuramadım ya.
Neyse. <clears throat>
Ah
Canı ben bir alayım ya.
of.
Şimdi çürü. Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü. Hızlı bitirir misin şu?
Evet arkadaşlar, gameplay.
Helal lan.
Teşekkür ederim.
Bu yarının son.
Ama bununki de klasikmiş ya.
Bundan sonra gerek kalmayacak.
Hızlı hızlı.
Ben şöyle bir Guardian oynayayım ya. Uzaktan güzel sarıyor.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Ege Ege <laughs> Ege silah al.
Anne ama yeter.
<laughs>
Tamam içerim ben.
Bu arada Ege silah alsana.
Ya tamam içerim.
Ege silah al çabuk. Ege. <laughs> Arkadaşlar Ege yine Phantom. Ege Phantom sevdi ya, tamam.
Titriyecekler. Av başladı. A'da düşman var. Göremeyeceksiniz. Var.
Vurmayın bana.
Yok bir şey.
Çok korktum.
Sıradaki gelsin.
Ah be.
Bir düşman kaldı.
Oğlum yetmiş sekiz vurmuş.
O da ulti dışı. Nerede acaba?
Hepsi gitti. Taraf değiştiriliyor.
Of. Güzel, güzel. Güzel oynadım bu tur. Beğendim.
Ne yapıyorsun oğlum?
Sessizlik oluştu, konuşsanız artık.
Hmm.
Arkadaşlar bu arada eğer bu Ege ve Emre gelmeye devam ediyor ederse üçlü rekabet falan filan girebiliriz.
Hı.
Hatta olursa beraber bile oynarız ama büyük ihtimalle birinin bunu diyeceğini sanmıyorum.
Abi rekabetçi girmeyelim. Benim rekabetçi oyunlarla bir sıkıntım var. Rekabetçi girdiğim an oyunu silesim geliyor.
Tamam, sakin ol.
Of. Oğlum bundan ben nasıl on milim yapacağım ya? beş, on mermi, on milim.
yirmi olsun.
Bu şu bir.
Ne yapıyor lan bu burada?
iki.
Son sayı.
Neyse şöyle bir oyunu bitirelim artık ya.
Allah. Ah, ilacı döktüm.
Yine beş bir, yani dört bir değişik. Ege ilaç.
Şerefeli veriyoruz sürekli.
Arkadaşlar Ege şizofren olduğu için ilaç içiyor bu arada.
Of, of, of. Hayır. O yüzden değil.
Şizofren
Stikoni lan. Hiçbir şey yok. Odaklanmama yardımcı olun.
var mı?
Ben kaçar. Titriyecekler. Hadi hadi hadi.
Burada niye kimse yok? Bunlar hep B'ye gidiyor ya. Neyse ben. Heyecan yaptım, heyecan. Gelme üstüme.
Ah, düştüm.
Harbi mi?
İyi savaştı. Bir düşman kaldı.
C N diyor.
Rap falan ne yapıyor ya?
Saldıranlar kazandı.
Zafer.
Arkadaşlar. Allah.
Belki facecam açarız.
Yani benim face, benim şeyim yok. Kameram. Ama okey mi?
Tamam kardeşim.
Oğlum ya bir şey oldu mouse'a şu an.
Ne oldu?
Spike'ı yerleştir.
Nasıl anlatacağım bunu?
Yeter.
Çok mu hızlı dönüyor?
Ya. Ah!
Yani evet çok hızlı dönüyor.
Hayır bak konuşamıyorum ya.
Spike yerinde.
Hadi lan.
Oğlum.
Oha. Ah be. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün yanımda arkadaşlar Sarp var arkadaşlar.
Dur ya, biz bir takıma bir selam verelim ya. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar arkadaşlar dediği garip geliyor. Ne diyelim biz kanala? Çubuk Adam. Geldi başkan han, e, başkan diyordu.
Her şeyde ilgi ararım. Hiçbir yerde bulamazsınız.
Başkanlar diyordu. Çubuk Adam.
Şirkette karar.
Adamlar mı? Yok, çubuk. Merhaba çubuklar, değil mi? <laughs> İzleyicilere ne diye ses, seslensek hoca?
Çubuk kraker. Çubuk krakerler.
Abi bence bence nickname'i değiştirebilirsin ama sen bilirsin tabii.
Yok, çubuk adam iyi. İzleyicilere çubuklar diye mi seslenelim?
Şu hayır, çubuk kraker.
Harbi çubuk, kra- çubuk krakerler.
Çubuk krakerler işte.
<laughs> Merhaba çubuk krakerler arkadaşlar, bir takımla ve konuşalım.
Daha iyi. Arkadaşlar demeyeceksin.
Krakerler ne ya abi? Adamlara dalga mı geçiyoruz, çubuk krakerler mi diyoruz, yemek mi diyoruz, ne diyoruz yani?